Değerli öğrenci arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bilgi Sarmal Yayınları'nın T Y T A Y T Geometri Soru Bankası'nın çözümlerini sizler için yapıyorum. Bugün bayramın arkadaşlar ikinci günü, Kurban Bayramınızı da en içten dileklerime kutlarım. Ee, videomuz arkadaşlar, biz üçgende açılara geçtik. Üçgende açılardan oryantasyon testini sizler için çözeceğim. Hemen birinci soruyla başlayalım. Şöyle yakınlaştırmamı da yapayım. Demiş ki A B C üçgen B A C seksen derece, A C B altmış derece, B D E altmış beş derece. Buna göre alfa kaç derecedir? Şunu arkadaşlar bakın, A B C üçgenine bakıyorum. Üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen derecedir. seksen, altmış daha yüz kırk. yüz seksen olması için o zaman buraya kaç derece kaldı? Tabii ki de kırk derece. Şimdi küçük üçgene bakıyorum. Küçük üçgende yine üçgen iç açılar toplamı yüz seksen olduğu için yani alfa artı kırk artı altmış beş eşittir yüz seksen derece. Buradan alfa artı yüz beş eşittir yüz seksen dereceden alfa yetmiş beş derece olarak bulunur. Birinci sorumuzun cevabı direkt E şıkkı çıkmış oldu. İkinci sorumuza gelelim. İkinci sorumuzda yine e, açılar verilmiş. Bize istenilen A C B açısının ölçüsü kaç derecedir? Şimdi dostlar bakın, dikkat edin, burada bir üçgen var değil mi? Şuradaki açılar dış açılar. O zaman ben şuradan şöyle dışa yukarı doğru arkadaşlar bakın. Doğru açı olduğu için yüz seksen derece olması için buraya yüz otuz derece kalır. Peki şu açı, şu açı ve şu açı nedir? Arkadaşlar bunlar dış açı. Peki üçgenin dış açılar toplamı neydi hocam? Tabii ki de üç yüz altmış derecedir. Toplayalım bakalım. bir x, bir x daha etti iki tane x artı yüz otuz. Arkadaşlar yüz elli, yüz altmış, yüz altmış eşittir ne yapar? Tabii ki de üç yüz altmış. Hocam buradan iki tane x eşittir ne oldu hocam? iki yüz ve buradan x yüz derece gelir. Peki bizden istenilen nedir bakalım? A C B açısı. A C B. E hocam ben x'i yüz buldum. Yaz yerine yüzü. yüz on daha yüz on. Demek ki şuranın tamamı yüz seksen olması için yetmiş derece kalır. Benim ikinci sorumun cevabı D şıkkı çıkmış olur. Tamam dostlar, biz dış açıyı kullandık burada. Evet, gelelim üçüncü sorumuza. Ee, bizden istenilen A D E. Şimdi A D E açısı benden isteniyor. Şimdi arkadaşlarım şuna dikkat edelim. Şuradaki açımıza ben ilk önce alfa, şuraya da alfa demek istiyorum. Peki şu açıyla şu açının toplamı şuradaki açıyı mı verir? Ne, nereden biliyoruz hocam? İki iç açı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşittir ondan dolayı. Peki o zaman alfa artı elli olması için alfası buradaysa şu minik açıya kaç derece kalır hocam? Tabii ki de elli derece kalır. Şimdi şuraya bakıyorum. Şu üçgende iki iç açı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşit. otuz elli daha buradan da tekrardan seksen gelir. Zaten benden istenilen A D E açısı seksen derece olarak bulunur. Üçüncü sorumuzun cevabı C şıkkı çıkmış oldu.
Evet, dördüncü sorumuza geldik. Elif açı ölçer kullanarak şekildeki üçgenin açılarını hatasız olarak ölçmektedir. Buna göre soru işareti yerine gelmesi gereken açının ölçüsü kaç derecedir? Şimdi dostlar bakın. Şuraya dikkat edin. Açı ölçer yüz elli derece ile yüz derece arasındaysa hocam yüz elliden yüzü çıkardığım zaman şuradaki açımız kaç derece? Tabii ki de elli. yüz on ile burası elli ise hocam o zaman burası altmış. Peki şurada bir üçgen oldu mu? Evet. Üçgenin iç açılar toplamı neydi hocam? Tabii ki de yüz seksen. Hocam elli, altmış daha yüz on. Demek ki şuraya kaç derece kaldı? yetmiş derece kaldı. Şunu diyeceğim hocam. Soru işareti eksi elli eşittir kaç derece olacak? Tabii ki de yetmiş. Buradan soru işareti eksi elli diğer tarafa artı olarak geçer. Ve cevabımız yüz yirmi derece olarak bulunur. C şıkkı olmuş oldu. Geldik beşinci sorumuza. A B C üçgen sonra yüz on derece bizden istenilen x kaç derecedir? Arkadaşlar ben direkt formülden yola çıkarak gideceğim. A, A, B, B e, diyerek de arkadaşlar bulabilirsiniz ama ben kısa yolunu söyleyeyim. Şuradaki açıyı bulmak için şöyle yüz on eşittir doksan artı şu açının yarısı x bölü iki. Peki ben doksanı bu tarafa attığım zaman buradan yirmi eşittir x bölü ikiden x eşittir kırk derece olarak bulunur. Beşinci sorumuzun cevabı A şıkkı çıkmış oldu. Tekrardan arkadaşlar ikinci yolda isterseniz yapalım. İkinci yol diyelim. Ben buraya A, buraya A, buraya da B, buraya da B diyorum. Hocam üçgen iç açılar toplamı yüz seksen dereceydi. Yazalım hocam şuraya. A artı B artı yüz on eşittir yüz seksen derece. A artı B eşittir yetmiş. Bunu kullanacağız hocam. Şimdi büyük üçgene bakalım. iki A artı iki B artı X eşittir yüz seksen değil mi? E ben A artı B'yi yetmiş bulmuştum. iki tane A artı B ne yapar? Tabii ki de yüz kırk artı X eşittir yüz seksenden. X buradan kırk derece olarak bulunur. Tekrardan cevabımız A şıkkı çıkmış olur. Geldik altıncı sorumuza. Yine arkadaşlar bakın bu dış açılar dış, dış açılar var burada. O zaman bizim formülümüz neydi hocam? Şuradaki açıyı bulmak için şuradaki açı yani alfa artı yirmi beş eşittir diyeceğim. doksan eksi alfa artı on bölü iki diyeceğiz. Tamam arkadaşlar, ben buradan şunu şu tarafa şunu şu tarafa alayım. Yani alfa artı alfa artı on bölü iki eşittir. yirmi beşi diğer tarafa eksi olarak getirdiğimiz zaman buradan altmış beş gelecektir. Düzenleyelim hocam. Buradan iki tane alfa, buradan da bir alfa, üç tane alfa artı on bölü iki eşittir altmış beş diyeceğim. Evet, düzenleyelim hocam. Buradan üç tane alfa artı on eşittir iki tane altmış beş yüz otuz yapar. üç tane alfa yüz yirmi.
Ve alfa buradan kırk derece olarak bulunur. Bu arkadaşlar sorumuzun da cevabı B şıkkı çıkmış oldu. Bu dış teğet çemberin merkezi arkadaşlar. Formülünde bunu dış açıortaylara dikkat ediyoruz. Bir önceki sorumuzda da iç teğet çemberin merkeziydi. Onu da arkadaşlar o şekilde çözdük. Gelelim yedinci sorumuza, bir kural sorusu açıkçası. Şunu diyoruz. A B C üçgen B C F doğrusal, buna göre x kaç derecedir? Arkadaşlar bir tane bakın A B C üçgeninde bir iç bir dış açıortay varsa şuradaki açımız x, x'e, x ise burası arkadaşlarım iki x'tir. Yani iki x eşittir yetmişten x eşittir otuz beş derece olarak bulunur. Yani benim yirmi bir, şey yedinci sorumun cevabı otuz beş olarak bulunur. D şıkkı oldu. Evet, gelelim diğer sorumuza. sekizinci sorumuzda demiş ki A B C ve A D C üçgen A B A C eşit. Bakın arkadaşlar A B ile A C, yani direkt hemen neyi söyleyebilirim? Demek ki B açım kırk derece ise C açının tamamı da kırk olması lazım. Onu buradaysa demek ki şuraya otuz derece kalır diyeceğiz. Ayrıca şurada da tatlı bir ikizkenar var. Peki şöyle bir üçgen söyleyelim. Tepe açısı otuz derece olan bir ikizkenar üçgende şunlar yetmiş beşe yetmiş beş değil mi? Şurası yetmiş beş. Şurası da yetmiş beş diyeceğiz. Peki ondan sonra arkadaşlar bakın alfa kırk ve onun toplamı. Alfa artı kırk artı onun toplamı şuradaki açıyı biz bu kuralı arkadaşlar. Ben şalvar kuralı diyorum. Bazı arkadaşlarım roket kuralı diyor. Hangisi kullanır, kullanırsanız fark etmiyor zaten. Ama alfa artı elli yetmiş beşten alfa yirmi beş derece olarak bulunur. Cevabımız C şıkkı çıkmış oldu. Tamam. Geldik dokuzuncu sorumuza. Bir piknik alanında üç farklı kişinin uçurduğu uçurtmalar ve uçurtmaların doğrusal biçimde ipleri şekildeki gibidir. D, A B yirmi derece. Yani şuradaki açımız yirmi derece olarak bize verilmiş. A B yani şurası. üç çizgi yapalım. B D üç çizgi D C. Bunlar biz bize verilmiş arkadaşlar. Peki hocam burada bir ikizkenar olduğu için şurası kaç derece? Tabii ki de yirmi. İki iç açı kendisine komşu olmayan bir dış açı eşit kırk. yirmi yirmi daha kırk. E burası da hocam eşit olduğu için burası da kırk. kırk kırk daha seksen. Buraya kaç derece kaldı? yüz derece kaldı. Bak hepsini bulduk. Şimdi bakalım ne istiyor bizden? B D C açısı. B D C açısı kaç derece? yüz. Cevabımız C şıkkı çıkmış oldu. Geldik onuncu sorumuza. A B C üçgen A E, D E ve E C birbirine eşit. Buna göre alfa kaç derecedir?
Arkadaşlar buna bakın. Ben çok güzel bir kural, kural söyleyeceğim size. Bunu sürekli kullanacağız. Eğer bir üçgende bakın arkadaşlarım şöyle doksan derece eşit eşit, burası da eşitse biz buna ne diyorduk? Buna biz muhteşem üçlü diyorduk arkadaşlarım. Kaç tane? Bakın ben aklınıza kalması için şöyle diyorum. bir, iki, üç, burası da dört. Eğer dört tane durumdan durumdan üç tanesi varsa orada muhteşem üçlü vardır. Peki hocam, peki A D C üçgeninde muhteşem üçlü var mı? Var. Bakın eşit, eşit, eşit. Al sana buranın doksan derece. Yani A D C üçgeni bir muhteşem üçlü oldu. Peki şimdi dostlar şu üçgene baktığımız zaman az önceki sekizinci sorumuza roket kuralından bahsetmiştim ya da şalvar kuralı. Alfa artı otuz artı yirmi, alfa artı otuz artı yirmi eşittir kaç? Tabii ki de doksan. Peki buradan alfa artı elli eşittir doksan dereceden alfa eşittir kaçta olur? kırk derece olur diyeceğiz. Cevap C şıkkı. Tamam dostlar. dört durumdan üç tanesine dikkat ediniz. Lütfen orada arkadaşlar muhteşem üçlü çok kullanılıyor. Buna dikkat ediyorum. Geldik on birinci sorumuza. A B C'de dörtgen A B A D eşittir B C. Sonra yüz on altmış vermiş, bizden istenilen alfa kaç derecedir? Şimdi size arkadaşlar yine bir kural söyleyelim. Eğer bir üçgende şuradaki iki kenar eşit ve aradaki açı altmış ise aslında biz bu üçgene ne diyoruz biliyor musunuz? Eşkenar üçgen diyor. Neden? Çünkü burası da altmış, burası da altmış olur ki bu eşkenar üçgen olur. Peki hocam altmış derece var, eşitlik var. O zaman hemen A C'yi çiz, eşkenar üçgenini elde et. Hocam burası altmış mı? Evet. Hocam burası altmış mı? Evet. Buraya kaç derece kaldı? Tabii ki de elli. Şu üçgene bakıyorum. Burada bir ikizkenar geldi. Demek ki burası da alfa. O zaman iki alfa artı elli eşittir yüz seksenden. iki tane alfa eşittir yüz otuz. Alfa eşittir altmış beş derece olarak bulunur. Benim on birinci sorumun cevabı E şıkkı çıkmış oldu dostlar. Evet değerli arkadaşlarım, üçgende açılardan oryantasyon testini sizler için çözmüş oldum. Ee, emeğe saygı için arkadaşlar beğenirseniz ve yorum atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kolay gelsin.